Merhaba, bugün hep beraber yeni aldığım şeyleri inceleyelim. Öncelikle Adax poşetinden başlamak istiyorum. Kesinlikle bayıldım, aşık olduğum bir parça. Bu arada bir çanta. Çok güzel. Zaten gördüğüm anda vuruldum. İlk parçamız bu şekilde. Cüzdanım çok eskimişti. Bu cüzdanı gördüm. Dedim ki neden almayayım ki? Çok güzel, çok tatlı bir rengi var. Gerçekten çok hoşuma gitti. Sonrasında kartlığı gördüm ve cüzdanıma uyumlu olsun diye bu kartlığı aldım. Son olarak çok fazla body'ye ihtiyacım vardı. Ve bunun kumaşı gerçekten çok güzel. Pantolonların üstüne kurtarıcı bir parça. Şu şekilde. Rengi de çok hoşuma gitti. Bence çok tatlı. Bordo rengi vardı. İkisi arasında kaldım. Orada kızlara sordum. Bunu seçtiler. Bence de çok güzel. Adax poşetim bu kadardı. Şimdi Gratis'e geçelim. Aslında girerken amacım saçıma bakım ürünleri almaktı. Çünkü saçlarım çok yıprandı gördüğünüz gibi. Ama tabii ki dayanamadım. <laughs> Başka şeyler de aldım. Öncelikle allığım bitmişti. Bu allığı annem kullanıyor. Normalde ben likit allık kullanıyorum. Ama bu benim çok hoşuma gitti Beaulis'in. Bundan aldım. Fırçam da çok eskimişti. Ben fırça seti almıştım. Bayağı küçük bir set yanımda taşımak için. Ama pek fazla hani işime yaramıyor. Bu fırçayı <laughs> gördüm ve gerçekten vuruldum kalp şeklinde. Çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Sonrasında Be Beauty'nin ışıltılı vücut spreyini aldım. Bu kesinlikle yazın o kadar güzel bir parça ki simli görüntüsü sayesinde vücudunuzu çok hoş gösteriyor. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Bu arada çok yorgunum. Eve yeni geldim ve aşırı sıcak. O yüzden saçım başım dağılmış bir şekildeyim. Dudak nemlendiricisi aldım. Bu kesinlikle çok etkili bir nemlendirici. Aslında ben Nivea'nın nemlendiricilerini kullanıyordum ama dudakta çok fazla renk bırakıyorlar. O yüzden bu daha kullanışlı oluyor. Sonrasında Pantene'in keratin bakım kremini aldım saçım için. Umarım işe yarar. Genelde Pantene'in ürünlerinden çok memnun kalıyorum ama bunu ilk defa deneyeceğim. Bakalım. Sonrasında Garnier'ın gözaltı maskesini aldım. Neden? <laughs> Çünkü ben yüzüme kapatıcı ya da fondöten hiç kullanmıyorum. Göz altlarımda bazen çok kötü gözükebiliyor. Onun için bunu aldım. Belki işe yarar. İlk defa deneyeceğim. Sonrasında takma tırnak aldım. 250 adet var içinde. Gerçekten çok kullanışlı, her boyutta var. Ben daha önce de kullanmıştım bu markanın. Çok memnun kalmıştım. İçindeki yapıştırıcı var mı? Yok. Zaten genelde içinde yapıştırıcı olanların tutmuyor yapıştırıcılar. O yüzden ben şey kullanıyorum. Güçlü Japon yapıştırıcısı. O daha etkili oluyor.
Son olarak şu poşetimizi gönderelim. Elsev'in 10 etki bir arada. Neymiş? Mucizevi yağ. Umarım işe yarar. Bunu da ilk defa kullanacağım. Saçlarım gerçekten çok ölü bir durumda. Umarım etki eder. Çünkü gerçekten şu an etki etmesini istediğim her şey bu ürünün içinde. Umarım işe yarar. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz.